Hey! Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta yeni harita. <laughs> Kimde? Kimde var lan? Ha, kimde var yeni harita? Çıkar göster. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta yeni harita oynuyoruz. Hayır, oyuna bir güncelleme falan gelmedi. Yeni harita falan da gelmedi. <laughs> Ama yeni harita. Oyunun bug'ı var. Oradan yararlanıyoruz. Çay içelim. Şu anda oyunu görüyorsunuz. Oyunun sol üstünde April, Happy April Fools yazıyor. Yani bizde bir Nisan, yurt dışında Mutlu Nisan Aptallar. The Scaled haritası var ya, bak free play diyorsun. Şu harita var ya, The Scaled. Şu an her şey normal gibi gözüküyor ama dikkatli bakarsanız emergency yazısı ters görünüyor. Bakın her yer terste. Bu haritanın ters çevrilmiş halini oynuyoruz. Bakın sağa gittiğimizde normalde weapons olması lazım. Hani piu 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 diye ateş ettiğimiz yer. Sağa gidiyoruz. Aman ki ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne? Ne dandik bir tarih değiştirmeden yeni harita mı? Ne? Aşağı iniyoruz, Medbay. Medbay'in burada ne işi var? Her şey ters dönüyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ters dönmüş hali daha güzel ya. Ya da biz diğerine alıştığımız için öyle olabilir. Şöyle ini... Ben video başladım değil mi? Evet. Burada <laughs> hadi bak tek seferde görev yapayım bak hadi. Hoppa. Müh müh. Bakın reaktör bu tarafta, normalde böyle değil. Security bu tarafta, güvenlik. Her şey ters ya. Efsane bir şey. Hani insanın kafası komple karışıyor. Müh değil mi? Cidden müh. Böyle aşağı iniyorsun, yukarı çıkıyorsun. Aman ki elektrik. Haritaya baktığınızda bak. Bak sola gidiyorum. Bak şimdi sola gideceğim, karakterim sağa gidecek. Haritaya bakın. Sola gidiyorum, karakterim sağa gidiyor. Tam ters yönde gidiyorlar. Yani haritayı hareket ettirmesi de bayağı zor. Şu an bu gördüğünüz harita gerçek. Normalde olması gereken şu. Normalde bak şimdi şöyle gidiyorum ya. Store, bir saniye tekrar gidelim şuraya. Bekleyin. Sizin orijinal harita bu. Normalde şu tarafa gittiğimiz zaman tam tersi oluyor. Yani şu tarafa, sola doğru gittiğimiz zaman upper engine olması lazım. Ama bakın pew pew weapon çıkıyor burada. Niye pew pew diye şey yapıyorum? Öyle anlıyorsunuzdur diye. Yeni haritamız bu. Bugün bu haritayı oynayacağız sizlerle birlikte. Discord sunucumuzdaki insanlarla birlikte. Bu videoya, yeni haritaya özel bu videoya sizden otuz beş bin like bekliyorum. otuz beş bin like gelir mi? Bence gelir. Adamsınız siz, yaparsınız. Among Us videolarını seviyorsunuz çünkü yaparsınız. Şimdi online diyelim. Şakirlending. İki imposterlı göre oyuna girelim. Bizim Discord sunucumuzdaki insanlarla normal bir şekilde oyun oynayacağız. Sesli oynamak istemiyorum. Ben sesli oynamayı sevmiyorum. Yalan yok. Çay içelim. Yazılı Türkçe bir şekilde oynuyoruz. Önce şu oyun odası ayarlarını yapayım. Bu arada oyuna yeni güncelleme geldi. Anonim vote sistemi. Yani anonim oylama sistemi. Kimin kime oy verdiği belli olmuyor. Böyle bir güncelleme geldi. Bunu da açacağım. Kim kime oy verdi belli olmasın. Şey sistemi de geldi. Görev barı güncellemesinin güncellemesi geldi. Çok saçma bir cümle olduğunu farkındayım. Hani sol üstte görev barı var ya, o her kişi görev yaptığı zaman artıyor ya yavaş yavaş. O hiç artmaya da bilir. Yani yok olabilir ya da sadece acil durum butonuna basıldığı zaman artabilir. Böylelikle katil tespit etmek zor oluyor. O yüzden bunu da kapatacağım. Hiçbir zaman görev barı açık olmasın. Haydi bakalım başlıyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi neden sesli oynamıyorum derseniz. Yay! Bak şimdi herkes manyak olacak. Bak bak. <laughs> Ne oluyor lan bak. A. A. Harita kafa. A. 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 Hemen hem hemen elektriği bozdun hemen. Neden sesli oynamıyorum derseniz şu yüzden. Sesli daha önce oynamayı denedim. Yukarıda sizlerle birlikte oynadığım bir video var. En düzgün oynayanları seçmiştim o videoda. Hani en e, norm iyi düzgün diyelim kısaca. Düzgün oynayanları seçmiştim. Düzgün derken şunu kastediyorum. Sesli de ha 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 diye karmaşa oluyor. Benim hoşuma gitmiyor. Sesli oynamam, oynayabilmek için YouTuber'larla oynamak gerekiyor. Bu arada Enes Avcı raporlamış ama Şakir olan benim, haberiniz ola. Nerede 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 nerede? Nerede ne olursun nerede? Ne sol altta? Hangi sol? Hangi sol? Adı ne? Ferekene Ferekene. Vallahi o. Abi çıldırdı. Ferekene kim? Ferekene Furkan. Enes abi safe gibi görev yaparken gördüm. Evet, Flex yanımdaydı. Aa, oylama süresini çok kısa tutmuşuz ya. Ben büyük harfle yazıyorum belli olayım diye. Gençler aramızda bir ölç var. Puh size. Skip. Ben skip geçiyorum. Ben skiptim. Oylama süresini kısa yapmışız. Oylama süresini kısa yapmışız. Onu değiştireceğiz bir sonraki round. İki impostor remains. Oğlum çok harita ters olunca çok ilginç oluyor lan. Lan sürekli elektriği kesip durmayın. Kesip durmayın. Adamı cinnete getirmeyin. Bu arada Among Us'ta Dead by Daylight modu var. Onu yapacağım. O da sizlerle birlikte olacak. Efsane bir şey. Dead by Daylight modu. Oyunu biliyorsunuz. Hani Jason var. Ee, nereye gidiyor? Aha buradan çıktı. Buradan nereden çıktın sen? Kim nereden çıktı da göremiyorum. Hani Jason falan var ya öyle. Biliyorsunuz ya. On, onu yapacağım. O mod efsane. Onu bir tek ben yapacağım muhtemelen. Şuradan görevi yapayım. Adam bak bak sarı bak, senden şüpheliyim bak. Bak kart görevine gittin. Ege görev bak, görev barı da görünmüyor. Sol üstte göre, gör, görmüyorsunuz daha doğrusu. Aa, comms sabote edildi. Utanmıyor ben. Aa. Ne? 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 Lan ne oluyor lan? Hani F R K neydi? Hani F R K neydi? Ölmüş adam. Püf size. Nerede nerede nerede? Demek F R K N değilmiş. Toplanma yerinin yanındaydı. Bırak yalan Ege. Bak şüphelisin Ege. Ege. Şşş. Turuncu sensin abi. Ben skip diyorum. Skiptim. Koms'ta sabotaj var. Aa manke. Lan ne oluyor lan? Ne? Koms nerede lan? Burada. Okey. Lan ne tarafa gideceğimi şaşırıyorum ya. Nereden çıktı lan bu? Ege ne yapıyorsun burada Ege? Ege seni izleyeceğim. Hala burayı düzeltiyor olamazsın Ege. Biz düzelttik çünkü. Ege'yi izleyeceğim.
Sen hayırdır yeğenim? Bu ikisi mi katil lan yoksa? Ege. Şşş. Aa, bak lan ne oluyor lan, ne? Ne? Bu ikisi katilmiş lan. <laughs> Turuncu. <laughs> Aga be, Enes abi cici be. Turuncu Enes abi öldürdü gördüm. Aa, turuncu sarı değilmiş. Ya da sarı aramızda bir öç varlık yapıyor. Cesedin üstünde duruyordu. Vallahi eminim. Flex ya. Flex mi katil? Allah'ım be, adam hile açmış. Hile açtıysa aslı yedim seni. Komşunun önünde öldürdü. Kırmızı ile beraberdik. Ben değilim oğlum. Enes abi, No Name ve Rose Jack değil mi? Lan benim... Nasıl söyleyebilirim? Ben ölüyüm, ölü ölü ölü. <laughs> Kimi kime oy verdiği belli değil. <laughs> Hadi bakayım. Üç kişi oysuz bırakmış. Bence oylamayı kısa yapmışım. Ondan sonra oldu. Çay içelim. <laughs> Ölüyüm ben. Bak ya bak, bir de oksijeni bırt bırt bırtlıyorlar ya. Oyunu böyle oynamayı özlemişim lan. Ben sürekli şey oynuyorum ya, hani aramızda bir öç var veya farklı şeyler oynuyorum ya. Oyunu böyle oynamayı özlemişim. Ulan şerefsiz Flex var ya sen. Ulan Flex ulan var ya lan lan. Oğlum bir katil olaydım ya. Amanın nereye geldik? Amanın ne oldu? Harita ters, çok tuhaf görünüyor. Hop hoppa. Hop hoppa. Ne yapıyorsun lan elli sekiz kod? He, nasılsın yeğenim? Sen ne bileceksin? He? He? Oyunu cidden böyle oynamayı özlemişim. Ben sürekli aramızda bir hain var falan filan yapıyorum ya. Ha, normal oynamıyorum ya. Ciddi ciddi katili hani oyunun asıl amacıyla oynamıyorum ya. Onu özlemişim ya. Anladığınız kadar. Onu, onu anlatmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun lan burada? Yanımda falan. Ha, hayırdır sen? Şşş. Sen hayırdır yeğenim? Ya çok belli ettin ama. Ol Oğlum beni kesmek için kesmeyin. Oyunu düzgün oynayın ya. Nerede? Allah Allah. Ulan Flex niye attınız oğlum? Buydu lan buydu. Kırmızı öldürdü. Aga be. Aga be. Ya raporlarsan öyle atarlar işte. Aga be. Bundan sonra repleyeni aynen. Şeyi de kapatayım ben. Attığı zaman bu kişi impostordu, bu kişi impostor değil diye yazısı çıkıyor ya. Onu da kapatacağım. Şimdi yeni oda kuralım. Bakın burada scale haritasının yazısı da ters duruyor hani. Diğerleri öyle olmuyor ama sadece scale'de oluyor. Öyle. Tekrar. Bu arada şöyle bir şey yapacağız. Oyun ayarlarını tekrar değiştireceğim. Şu görev barı güncellensin çünkü çok zor oluyor. Imposterlar çok kolay kazanıyor. Onu güncelleyelim. Demin hile vardı oyunda. Kimdi bilmiyorum. Evet, benim oyunuma da hala hani benim Discord'umdan benim oyunuma hile gelebiliyor. İki kişi, iki kere aynı anda iki sabotaj yapıldı. Öyle bir hile vardı az önce. Müh.
Gene katil değilim. Mükemmel. Müh. Müh müh müh. Hadi bakalım bir kafayı yiyin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şurada tabi visual task. Ben masumum. Bir durun la, bir destur la. Çüş. Çüş. Destur. Çüş. Green. Nerede nerede nerede? Harita neden ters? İşte videoda anlarsın onu. Gördün mü? Gördün mü green olduğunu? Gözümün önünde kesti. Hmm. Green. Savun. Aa, ya yakan. Yalan. Ne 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 olur? Nerede nerede ne olur? Bence skip. Hmm. <laughs> Şey yeşil olan morun arkadaşı, o yüzden skip diyor. Kimse atılmadı, dur. Dur, kimse atılmadı, bekle. Yeşil mi acaba? Acaba bakayım. Çok şüpheli duruyor. Seni gidi şüpheli seni. Sen var ya sen ulan sen Allah sen sen sen. Allah sen sen sen. Navigasyonda görevim varmış. Oğlum her yer çok ters ya. Çok ters ne anasını satayım. Ya az ters na nasıl oluyorsa. Bazen kendi tabirlerimi hiç sevmiyorum. Aa, Koms'ta sabotaj var. Aman ki elli sekiz kodla ben geldik, düzelttik. Hadi bakayım. dört, hadi hadi. Aa, kapı kapandı. Nasıl olur? Hangi öç? Öç. Aramızdaki öç kim? Flex ne yapıyorsun lan burada? He, he sen de buradasın. Hadi bakayım. Hadi inandım hadi. Hadi görev yapıyorsun hadi. Hadi inanıyorum hadi hadi. Bak şuraya gidiyor, adam kesecek. Aha, sabotaj. Ayıp değil mi lan Ferhat abinize sabotaj yapıyorsunuz? He? Ayıp değil mi oğlum? Lan nereden geçeceğim? Böyle geçeceğim değil mi? Şuradan şöyle. Ne yapıyorsun lan? Yeşil. Hadi izliyorum. Yaptı bak, görev barı yükseldi. E bir daha yükseldi. E, tamam gitti. Yeşil değil gibi sanki. Emin değilim. Çözemedim. Hadi ben yokum. Hadi kes adam. Hadi ben yokum. Ben aslında yokum. Keseceğim mi? Bırak la beni. Bırak. Bu arada sen sabahtan beri burayı upload ettin. Hayırdır? Dur, gözlüyorum lan. Hadi bak gözlüyorum hadi. Ha, bak barı göz, gözlüyorum hadi. Yükseldi, yükseldi. İki kere yükseldi. Tamam hadi. Sarı masum. Sarı masum. Elektriği kesmişler. Elektriği kes. Lan elektrik nerede anasını satayım? Nereye gitti? Ne, ne oluyor lan? Hani yeşildi lan? Hani yeşildi? Demek ki yeşil değilmiş. Siyah. Savun. Gözünün önünde kesmişti. Siyah savun. Gözünün önünde kesmişti. Hadi çıkar göster. Çıkar göster. Yeşil ölmüş. Çıkar göster. He? Hım. Nasıl hım? Hım. Hadi bakayım. Bence hala yeşil. Oğlum. <laughs> He. Adam öldü abi. Siyah ve turuncu şüpheli. Pink'ten olabilir, ben öyle görmüştüm. Hadi hadi inandık hadi. Hadi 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 inandım hadi hadi. Bence siyah çünkü yeşil suçlamıştı. Bak sen şuna bak. Ulan Flex sen de. Yeşilin arkadaşı bu o yüzden. <laughs> Eğer video ise kanala beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer bütçeniz varsa katıla basmayı unutmayın. Adam be nasıl da selahat yapıyor. Ben turuncu oylayacağım. Aga be siyah atıldı be. Aga be. Bence turuncu. Dur pinkten olabilir demişti. Hem hem hem. Hani pinkti lan? Hani pinkti lan? Hani pinkti? O zaman diğer şüpheli turuncu. Yani diğer katil turuncu. O da bence hala yeşil dediğine göre yani yani. Hani pinkti? Yalancı. Bir de pink vardı falan diye. Gözümün önündeki. Bak bu yalan çok yanlış bir yalan. Gözümün önündeki kesti demeyin. Yeşili gördüm sanki. Hani öyle. Kim kapattı lan kapıyı? Ne oluyor lan? Ha, tamam. Paniğe gerek yok, paniğe gerek yok. Sakin. Sakin. Aa, hemen panik yapmayın lan. Diğer kettle turuncu bak. Hadi kes. Hadi kes. Hadi kes. Hadi kes. Yiyor mu he? Ne yapıyorsun sen burada? Buraya geldi değil mi geri? He, kendi bozup kendi düzeltti. He he hadi inandık hadi. Turuncu hadi inandım hadi. Işınlandı lan. Oğlum dışarıdan içeri ış, içeriden dışarı ışınlandı. Kahverengi safe. Kahverengiyle görev yapıyoruz şu an. Turuncu ya diğeri. E hadi. Hadi. Hadi yiyor mu? Hadi. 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 Yemez tabi. Nereye kesiyorsun lan sen? Sen kim köpek? Aha kapı kapandı. Herkes buraları kapattı dur. Benim arkamdaki birisi kapıları kapatmış olabilir. Sen ne yapıyorsun la üç tür elektrikte? Bak turuncu şüphe. üç tür elektrikte ne yapıyorsun? Elektrikte görevini hemen halledir çıkarsın. Elektrik turuncu. Şunu, şu, şunu halledeyim turuncuya raporlayacağım. on, beş, dört, sekiz tamam. Diğeri de hallolduğuna göre turuncuyu oylayalım. Zıbam. Turuncu asın. Sürekli elektrikte geziyor. I am not imposter. He tamam tamam. Oynama bilmiyor ya. Abi ay, ayıp oldu ya. As abi beni. Ay ne demek ayıp oğlum. Oynama bilmiyor. Bu oynama bilmiyor. Sen Abdülhamit'i savundun. Çıkla göster. Ben değilim ama neyse. Abi ben değilsem D C'den arka ekle. Yo. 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 Söz mü diyor? Yo. Yo.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Allah Allah. Kim? Kırmızı. Gözümün önünde kesti. Kırmızı. Arada biri kesti ama görmedim. Kırmızı. He o toplulukta kesmiş. Ve raportladı. Kahverengi çok sessiz. Hayırdır oğlum sen? Gördüm. Kırmızı kafeteryada. Kırmızıyı astılar. Kim lan bana, bana oylayan? Tabi oylama da görünmediği için.
Kırmızıymış.
Aga be, kırmızı kettle çıktı. Neyse, o zaman bu videodan bu kadar. Siz de bu modu, mod dediğim daha doğrusu bunu yapabilirsiniz. Bilgisayarınızın tarihini ayarlardan bir Nisan'a değiştirirseniz bu kendiliğinden scale haritası oluyor. Mobilde oluyor mu bilmiyorum. Mobilde denemedim. Deneyip yorumlarda bizlere ve e, denemek isteyen insanlara söyleyebilirsiniz. Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videodan bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten oyunu normal bir şekilde oynamayı özledim. Sizden bir ricam var. YouTuber'lara gidin. Yorumlarına yazın. Deyin ki Enes Avcı'yla da video çek yazın. Böylelikle konuşarak Among Us oynayabileceğimiz YouTuber'lar olabilir. Ama Among Us oynayanlara yazın. Bu videodan bu kadar, dediğim gibi videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Aşağıdan beğenirseniz mutlu olurum. Yuvarlak tuşundaki abone ol kısmına basarak da kanala abone olabilirsiniz. Soldan sizler için seçtiğim videolara bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Enes ve çıktım.